Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Bir süre önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum bir Neşet Ertaş türküsü ne güzel yaratmış seni yaratan, e, bu türkünün notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Yöremiz Kırşehir, İstanbul Radyosu Halk Müziği Müdürlüğü tarafından derlenmiş ve Hamdi Özbay tarafından da notaya alınmış e, eser. Oldukça basit, e, uygulanan çok böyle ekstra e, farklı mızrap yok. Arzu ederseniz e, burada şimdi okuyacağımız notalarla çalın. Arzu ediyorsanız video bilgilerinde göreceğiniz ders linkini takip ederek e, çalın. E, nasıl arzu ederseniz. Biz şimdi referans sesimizi alalım ve türkümüzün notalarını solfej olarak seslendirelim. Dönüşlerde alacağım arkadaşlar. Es. Re, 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 do, si, do, re, do, do, si, la, si, do, si, si, la, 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 la. Reprizde dönüş yapıyoruz. Es. Re, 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 do, si, do, re, do, do, si, la, si, do, si, si, la, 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 la. Ve söz girişi. Es. Mi, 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 re, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re, do, do, si, la, si, si, do, si, si, la, la. Reprize döndük yine. Es. Mi, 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 re, do, re, mi, re, re, do, si, do, do, re, do, do, si, la, si, si, do, si, si, la, la. Ve devam ediyoruz. Es. Re, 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 do, si, do, do, re, do, do, si, la, si, do, si, si, la, sol, la, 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 la. Röpriz dönüşümüz yine es. Re, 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 do, si, do, do, re, do, do, si, la, si, do, si, si, la, sol, la, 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 la. Devamı. Mi, mi, sol, mi, mi, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, la, si, do, si, si, la, la. Gördüğünüz gibi minik farklılıklar var sadece. Dönelim. Mi, mi, sol, mi, mi, do, re, mi, re, re, do, si, do, re, do, do, si, la, la, si, do, si, si, la, la. Son satırdayız. Re, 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 do, si, do, re, do, do, si, la, si, do, si, si, la, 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 la. Tekrarını alalım. Re, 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 do, si, do, re, do, do, si, la, si, do, si, si, la, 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 la. Evet, türkümüz bu şekilde arkadaşlar. Oldukça keyifli bir türküdür. Ee, rahatlıkla çalabileceğinizi düşünüyorum. Gerek kısa sap bağlamalarınızla, gerekse uzun sap bağlamalarınızla. Bir başka nota solfej videomuzda görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.